Şair, yazar ve fikir adamı Sezai Karakoç, 16 Kasım 2021'de 88 yaşında hayatını kaybetti. Geride sayısız eser bırakan Karakoç, vefatının yıl dönümünde anılıyor. Sezai Karakoç, 1933'te Ergani'de dünyaya geldi. İlkokul ve ortaokulu Diyarbakır ve Maraş'ta parasız yatılı okuduktan sonra lise öğrenimini Gaziantep'te tamamladı. Sezai Karakoç liseyi bitirdikten sonra çok istediği felsefe bölümünde okumak üzere İstanbul'a geldi. Ancak bu bölüme kayıt yaptırdığı halde maddi zorluklar nedeniyle girdiği sınavını kazandığı Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesi'ne burslu öğrenci olarak yerleşti ve 1955'te Mülkiye'den mezun oldu. Çok sayıda düşünce ve araştırma eserine imza atan Sezai Karakoç, 1960 ve 1971 yılları arasında Diriliş dergisini dönemsel sayılar halinde yayımladı. Pandemi dolayısıyla 10 Ekim 2021 tarihinde gerçekleştirilen buluşmada Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Sezai Karakoç'a Fahri Hemşehrilik beratını takdim etmişti.
Maraş sadece ortaokulu okuduğum yer değil. Benimle beraber her zaman kalbimde ve yanımda, içimde, hareketlerimde devam etmektedir. Maraş'ın şöyle bir özelliği vardır. Kurtuluş Hareketi'nde Cuma namazı ile başlamıştır Kurtuluş Hareketi. İmam, siz bağımsız olmadıkça kıldığınız namaz kabul edilmez demiştir. Bunun manası şudur. Her insan önce hür ve bağımsız olmalıdır. Hür ve bağımsız olmayan insan insanlığını yaşayamaz.